Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Ben Muhammed.
Bugün sizlerle birlikte oyun ismini hatırlamıyorum ama bu oyunu oynayacağız.
<laughs> Dövüş oyunu ama çok süper bir maç.
Aynen, iki players'tan gir bakalım.
U F B yazıyor sanırım ilk başta.
Aynen arkadaşlar, ben maviyim.
Ben de kırmızı.
Aynen, ready diyoruz.
Kollarımızdan anlayabilirsiniz zaten.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar zıplayarak şu üç canı bitiriyoruz. Evet.
Aga ya.
Oo, fena çaktım.
Sen benden daha iyi oynuyorsun, baksana.
Oha!
İşte bu. G G. Ananı satayım ha, işte bu.
Easy.
İşte bu arkadaşlar, bir de iki rounddan ibaret. Hop. Za.
Arkadaşlar biz iki el oynadık. Şey alıştırma el olarak. Bir el mi oynadık yoksa?
Evet arkadaşlar. Aga baksana, süper.
Takla atıyor.
Taklacı. Taklacı işte bu. <laughs> Çok taklatan bir adam.
Ne kadar da takla atan bir adam.
Biraz zor. Ah be.
Headshot.
Dur lan, vuracağım sana.
Oo! <laughs>
Vuracağım. Vuracağım dediğim mi vururum. Adamın aklını alırım. Aa. Ama yine de bu roundun şampiyonu benim. Dun dun dururun durun.
Arkadaşlar üç el oynayacağız.
Evet.
Bu oyun fena.
Evet arkadaşlar, bu oyunun linkini açıklama kısmına vereceğiz.
Adını hatırlayamadığımız için.
<laughs> Aynen.
<laughs> Adını hatırlayamadığımız oyun.
Ama yani hatırlamasak bile YouTube'da başlığını başını öğrenebilirsin. Aga o ne lan öyle? Lan benimki zıplamadı. Bu bozuk. Mami hack mi yaptın?
<laughs>
Bence Mami hack yaptı ya. Baksana.
Dın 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 dırı.
Arkadaşlar kesin bu şarkının arkasına dövüş müziği ko- koyacağız. Yani büyük bir ihtimal.
Şu anda dinliyorsun.
Ay, bence de dinliyorsunuzdur ya. Stickman'in ilk videosunu koyduk arkadaşlar. Çat.
Benim tek canım kaldı.
Senin canından puanı ne? Diyecektim. Benim de tek canım kaldı. İşte bu. İndiririm böyle adamı. Kaslara bak kaka ya.
Adam elli yaşına gelmiş, kasları var.
Hop.
Kenardan zıplayarak dövüşüyorlar abi. Mantığa bak.
Kafes dövüşü bence ya bu.
Adam şey tombstone çakıyor.
Aga.
Fenaydı.
Şu anda durum bir bir arkadaşlar.
Son el.
Aynen, alan kazanır. Şey.
Bizim neden her videomuzda böyle şey çıkıyor?
Bilmiyorum, hep reklam çıkıyor. Hadi raid'e. Round one fight. Dun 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 dun.
Arkadaşlar biz ilk başta oyunu çözemedik.
Aynen aynen. Sonra mantık olarak anladım ben. Sonra Mami dedi aga böyle. Ben de dedim aynen.
Hep böyle zıplayarak yapmışız lan. Güzelmiş.
Benim hoşuma gitti ya, biraz saçma. Saçma oyunlar diye bir tane şey açarım arkadaşlar. Kesin o onda bu yer alır. Evet, ilk roundu abin Pro Kılıcı kazandı.
<laughs> Bırakılacak.
Evet, hop. Ya gel lan, kaçma direkt.
elli kuruş ver lan.
<laughs> Al sana elli kuruş.
elli kuruşçu.
Tamam, veriyorum abi. Lan. Allah kazanır. Büyük maç. Ih! Aga.
Yes! Ezdi.
Ama dur. Bir tur daha var. Son tur. Hmm.
Haç mı yaptın lan?
He, haç kaçtım, haç.
Haç kaçmış. Hack var.
Speedek, speedek. O. Adam öldürme eki var arkadaşlar ve G G.
A, bu Eren abinin kazandığı tek oyun oluyor.
Çünkü arkadaşlar bir tane oyunumuzda e, iki, iki oynuyoruz yani. Adamlara karşı dövüşüyoruz. Bir tanesinde kaybettik.
Arkadaşlar şu ana kadar çekip de atmadığımız üç video var. Bununla beraber üç.
Aynen.
Çocuk basamadı. Arkadaşlar onlarda hep ses kayması olmuş. Nedense bilmiyoruz.
Belki onun da vardır.
İnşallah bunda olmaz.
Bunda olsa bile.
Videoyu
Aga senin adama bak. Bir şey olmaz dostum diyorum.
sende de öyle olur. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı
Unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.